Efendim bir Çıkış Yolu programıyla daha karşınızdayız. Haftanın son Çıkış Yolu programında bugün birçok sektörden güzel haberler vereceğiz. Öncelikle hiç vakit kaybetmeden ilk haberimizle başlayalım istiyorum. Öncelikle cam balkon sektörü diyeceğiz. Bu alanda özellikle Albert Genau özel ürünleriyle sektöre damga vurmuş durumda. Firma aynı zamanda cam balkonları 6 ülkede ihraç ediyor. Şimdi haberimizle çıkış yoluna başlayalım.
26 yıllık bir firma olan Işıldak Grup, cam balkon sektöründe 2002'den beri faaliyet gösteriyor. Grup, Albert Genau markasıyla bayilerine kayar ve katlanır sistemler sunuyor. Firma 53 ilde 117 üretim merkeziyle hareket ediyor.
Firmanın aslında kuruluş tarihi 1983. Ben 1985 yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra farklı sektörlerde çalışmaya başladık. En son geldiğimiz noktada bunun 7 yıl öncesinde balkon camlama sektörünün Türkiye'de gelişeceği ve bunun için her şeyin uygun olduğu, yani un, yağ, şeker her şeyin uygun olduğu bir ortam olduğunu düşünerek böyle bir sektöre girdik. Burada da ürün geliştirme ve pazarlama bayilik altyapısı bizim ana lokomotif unsurlarımızı oluşturdu. Bu ürünlerle Türk tüketicisinin değil sadece yurt dışının da çok rahat hareket edebileceğini düşünüyoruz.
Cam balkonun adı soyadı sloganıyla faaliyetlerini sürdüren Albert Genau, bir Türk markası olarak sektörde iddiasını ortaya koyuyor.
Şimdi bizim cam balkon olarak bir tescil vermiştik. Fakat Patent Enstitüsü bunun jenerik bir isim olacağını söyledi ve tescillemedi. Sonra dedik ki madem bu jenerik isim olacaksa biz de cam balkona, cam balkonun adı soyadı diyerek bir iddia koyalım. Albert Genau zaten bir isim soy isim. Dolayısıyla bu iddiayı da biz pekiştirelim diye yola çıktık. Ve orada da bir şey vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı balkonunu camlattıracak olursa bunun markasının Albert Genau olmasın diye başladık. Gerçi biz Cumhurbaşkanı'nın balkonunu camlayamadık ama o zamanki Kıbrıs Cumhurbaşkanı'nın balkonunu camladık ve birçok bakanların da balkonlarını yaptık. Dolayısıyla bu iddia ve bu iddianın altındaki ürün geliştirme bizim ürünümüzün ve işimizin lokomotif yapısını oluşturuyor ve böyle devam ediyoruz. Zaten o iddia olmazsa gelişme olmaz, gelişme olmazsa da standart bir yerlerde kalırız diye düşünüyoruz.
Evler, dükkanlar, alışveriş merkezleri, restoran ve kafeler için cam balkon sistemleri üreten firma, nihai tüketiciye bayileri aracılığıyla ulaşıyor. Perakende noktası olmayan Albert Genau aynı zamanda 6 ülkeye de ihracat yapıyor.
Şu anda 53 ilde 117 üretim merkeziyle hareket ediyoruz. Bu firmalar bizim malzememizi alıp üretip montajını kendisi yapan firmalardır. Yani dışarıdan malzeme alan bir organizasyon yapımız yok. Bu 117 firmada tamamen bize bağlı, bizim malzememizi işleyen, montajını yapan ve satış sonrası hizmetleri, satış sonrası desteği veren firmalardır. Balkon camlama Türkiye'de yeni olan bir ürün yapısı. Bizim çevre ülkelerimiz bunu çok iyi tanımıyorlar.
Bu fuara 6-7 yıldan beri gelip giden firmalar var. Yani Türkiye'nin çevre illerinden, çevre ülkelerinden birçok başvuru bize var. Fakat bunları değerlendirdiğimizde bizim bayilik altyapısıyla çakışan çok az firma bulabiliyoruz. Şu anda 6 tane ülkeye ihracatımız var.
Firma yurt dışında yeni bayilerle büyümeyi hedefliyor. Bir Türk markasının Avrupa'da söz sahibi olmasının gururunu yaşamak için de var gücüyle çalışıyor.
Yeni pencere sistemlerimiz, işte kapı sistemlerimiz ve bir de bizim çelik kapı ve oda kapısı üretimimiz var. Buradaki ana hedeflerimizden bir tanesi artık ihracata ağırlık vererek Türkiye'ye ve firmamıza döviz kazandırmak. Onun dışında eksik olduğumuz yerler varsa oradaki bayilerimizi tamamlamak ama Albert Genau markasının Türkiye'nin gurur verici bir markası olması için de elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz.
Yönetim Kurulu Başkanı Adil Işıldak, tüketicinin balkonunu bir kez camla kapladığını ve bunun doğru ürün olması gerektiğini belirtiyor. Doğru ürünün de ulaşılabilir fiyatlı olması rekabette fark yaratıyor.
Biz diyoruz ki bir defa askerlik yaparsınız. Genelde eğer doğruysa bir defa evlenirsiniz. Bir defa balkonunuzu camlattırırsınız. Bunun için doğru ürünü almalısınız. Kaldı ki bizim ana konularımızdan bir tanesi rekabet temasıdır. Biz markayı Vizon Kürk markası yapıp rekabetten uzaklaştırmak düşüncesinde değiliz. Biz ulaşılabilir doğru ürünler üretmeye gayret ediyoruz.
Veda Öztürk fazla bilinmeyen bir alan ve uluslararası arenada başarılı bir Türk firması. Neler söylemek istersin?
Tabii bu firmada Adil Bey ön plana çıkıyor. Kendisi ODTÜ'lü olmanın avantajıyla sektörde ODTÜ'nün terbiyesini ve başarısını göstermiş bir kuruluş. Sektöre ismini vermiş bir kuruluş. Birçok ülkede imza atmış. Bu nedenle Türkiye'de şu anda cam sektöründe gerçekten açık ara lider. Şimdi hedefte yurt dışı var. Yurt dışında da her geçen gün büyümeye devam ediyor. İhracat her geçen gün artıyor.